Herkese merhaba, ismim Onur. Aydın Doğan Anadolu İletişim Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Yaklaşık 10-11 yıl geçmiştir. Aydın Doğan gerçekten bana çok şey kattı diyebilirim. Özellikle iletişim anlamında, kendine güven anlamında, kendini bulma anlamında çok farklı parametreleri var. Yani şimdi saymakla inanın bitiremem size. Şiddetle tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Aydın Doğan'a gidip de mezun olan birisinin keşke dediğini çok duymadım. Genellikle hep iyi ki derler. Ben de iyi ki diyenlerdenim. Keşkeler de illaki vardır ama bu bilirsiniz istisnalar gerçekleri değiştirmiyor pek. Bitirdikten sonra, yani liseden mezun olduktan sonra tabii ki herkes gibi gazetede çalıştım. 3,5-4 yıl kadar iyi bir gazetenin editörlüğünü yaptım diyebilirim. Sonrasında farklı bir yol çizmek istedim. Üniversitede bu arada radyo, TV veya gazetecilik alanında devam etmedim. Spor akademisine gittim çünkü aktif olarak spor da yapıyordum lisedeyken. Spor akademisini bitirmeden önce yani hem gazetede hem de eş zamanlı olarak antrenörlük yapıyordum. Futbol antrenörlüğü yapıyordum. Aynı zamanda futbolda oynuyordum. Sonrasında üniversitem bitmesine yakın kendi futbol okulumu kurdum. Aslında çok genç yaşta, yani 21-22'li yaşlarda böyle bir risk aldım. Aslında bunun temeline baktığınız zaman şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eğitimim, yani liseden beri aldığım eğitimin buna çok büyük katkısı oldu. Yani önemli kararları alırken, risk yönetimi yaparken, yani dediğim gibi bunları çok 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 daha sıralayabilirim bu maddeleri. Bana çok büyük faydaları oldu. Evet, çok güzel işler yaptım. Kendi işimi kurduktan sonra da çok güzel işler yaptım. Özellikle velilerimden ve öğrencilerimden aldığım geri bildirim şuydu. Hocam yaklaşımınız çok iyi, iletişiminiz çok kuvvetli. Bir şeyi bilmek başka bir şeydir, bir şeyi öğretebilmek başka bir şeydir. Bunu çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Sonra çok yoruldum, kısa bir ara vermem gerekti ve şu an öğretmenlik yapıyorum. Beden eğitimi öğretmeniyim. Mülakatımdan tutun, yani öğretmenliğe özel bir kurumda beden eğitimi öğretmeniyim. Oradaki mülakatımdan tutun, öğretmenliğe kabul edilme noktama kadar her zaman lisenin meyvelerini yedim. Hatta üniversitede seçilirken de bizim hem yetenek sınavımız vardı hem mülakatımız vardı. Ya orada da mülakattaki hocalarım sağ olsun hani bana öyle bir bakış attı ki tamam, hani bu işi biz bitirdik sanırım seninle gibi. Çünkü iletişim gerçekten çok önemli. Yaptığımız işlerde hayatımızın her alanında var. Bazen duygu ve düşüncelerimizi pozitif olmasına rağmen yanlış kurulan iletişimlerde kendimizi de ifade edemiyoruz.
Böyle bir düşünceniz varsa, yani Aydın Doğan tercihlerinizin arasındaysa 5. veya 6. sırada, 10. sırada olabilir, bilemiyorum. Ama kefil olabilirim. 1. sıraya koyabilirsiniz. Yani çok büyük paralar kazanırsınız, çok güzel işler yaparsınız. Bunu garantisini veririm ama şunu garantisini verebilirim. Çok mutlu olursunuz. Çünkü altını çize çize söylüyorum. Öğretmenler, öğrenciler, hatta daha da dikey bir hiyerarşiden söz etmek gerekirse idare boyutunda da bir arkadaş göreceksiniz. Bazen bir abi göreceksiniz, bazen bir abla göreceksiniz. Çok butik bir okul. Yani bana bir imkan verilse, şu zamana geri dönme imkanım var deseler, evet ilkokulum da çok güzeldi ama lise başkaydı. Ben o yüzden Aydın Doğan Anadolu İletişim Meslek Lisesi'ne okumanızı, gitmenizi tavsiye ediyorum. Kendimle alakalı daha anlatacağım çok çok şey var. Yani şu an mesela yüksek lisans yapıyorum. Okul bana eğitimin ne kadar önemli olduğunu da gösterdi. İyi bir İngilizcem var. Kendimi daha da geliştirmeye devam edeceğim ve bunun gerçekten altyapısı kendimi bulduğum gün, okula girdiğim gün oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım siz de 5 sene sonra Aydın Doğan'dan mezun oldum dersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.